D, 3, H, I, I, 100, oyuna de, Paj, E, S, D, D, S, D, I, T, dış politika. Çok, benim egemenim. Diğer krallıklarda bilmeniz gereken bazı siyasi olaylar gerçekleşti.
Ne olmuş?
En önemli haber. Karşıt fraksiyon, İsfendiyar Hanedanlığı ve karşıt fraksiyon, Aydın Beyliği, bir barış anlaşması imzaladı.
Aa,
Karşıt fraksiyon, Aydın Beyliği, karşıt fraksiyon, Menteşe Beyliği, ye savaş ilan etti.
evet.
Liste dışında. Çok iyi. Savaş ilanı. Büyükelçiniz kötü haberler. Bu solucanlı, majesteleri, büyükelçiniz endişe verici haberler getiriyor. Ne yazık ki, Menteşe Beyliği, Hanedanlık Vekili, karşıt fraksiyon, diplomatik anlaşma, %63, tarafsız, bize savaş ilan etmeye karar verdi. Diplomatınızın mantıklı neden gösterme girişimleri boşuna. Liste, bu, iler, barış önerisi. Ne yazık ki, uzun ve karlı bir onlarla uzun süre dostça işbirliği yapmanın mümkün olacağını ilerle, onlar, barış, yüzde, barış, ilerleyelim. Merhum görev, yüksekliğiniz, general rolüne atanan görevliniz Bahriye Pehlivan öldü. İle, okçuluk turnuvası, Nurgül Bayaz, Nurgül, Nurgül Bay, tamamla, ilk ön, ücret, bana,
Nerede bu adamın şeyleri? O zaman dur bekle.
bazı, bana planlanan, bana strateji haritası, bana plan, bana siyasi harita, bana plan, bana kral, bazı, kral, be, bana plan, bana, ida, bana, ida, ca, savun, 23 öğeden 15, 6 derece ordu paralı askerler TRO, 4 derece ordu paralı askerler TR, 7 derece ordu paralı askerler T, A, 1 derece, 3 derece ordu paralı askerler PA, askeri, P, U, 3, 3, I, O, I, M, A, S, D, askeri, op, üre, hayır, majesteleri, bu askeri operasyonu iptal et, evet, düğme, askeri P, E, 3, 3, H, I, O, I, M, A, S, B, A, S, O, A, İş, A, S, B, 1, 1 böl, düşman şehir, P, açı, H, S, O, P, bölge, O, P, S, hedef şehir, aç, or, açılır, askeri, başka bir bölgeye, bir şehri S, A, V, U, N, başka bir bölge, Pa, bu A, S, 20, G, E, tekno, E, H, or, açılır, açıl, İş, B, I, T, M, Y, B, M, A, daralt, A, M, B, I, T, H, Y, N, I, A.
Evet, bir dakika.
Paj, stan, O, G, E, T, X, H, O, A, askeri, oper, böl, K, R, R, raporu, grup oyuncu, ordu, -1 derece ordu, 10.000 askerler. Toplam askeri birlik sayısı, 10.000 askerler. Şehir, Prusa, savunma kaynaklarının bütünlüğü %100. Chalcedon, savunma kaynaklarının bütünlüğü %100.
Evet.
Grup Osmanlı Beyliği, ateşkes durumundasınız. Diplomatik anlaşma, %154. Ordu, -1 derece ordu, 3000 askerler. -7 derece ordu, 3000 askerler. -8 derece ordu, 3000 askerler. -6 derece ordu, 1200 askerler. Toplam askeri birlik sayısı, 10.200 askerler. Şehir, Nikomidya, savunma kaynaklarının bütünlüğü %100. Nikeia, savunma kaynaklarının bütünlüğü %100.
Evet.
Tamam. Paj, böl, op, aç, or, açıl, karar, böl, op, d, as, aç, T, işa, M, Y, S, I, A, A, E, M, Y, S, I, A. Opera, böl, K, raporu görü, rapor, grup oyuncu, ordu, toplam askeri birlik sayısı, 0 askerler. Şehir, Cyzicus, savunma kaynaklarının bütünlüğü %100. Grup Karasi Beyliği, ateşkes durumundasınız. Diplomatik anlaşma, %27. Ordu, -2 derece ordu, 4200 askerler.
Olmadı bu ya. Bu adamların bana savaş açması olmadı ya.
-3 derece ordu, 3900 askerler. Toplam askeri birlik sayısı, 8100 askerler. Şehir, Pergamum, savunma kaynaklarının bütünlüğü %100. Grup Osmanlı Beyliği, ateşkes durumundasınız. Diplomatik anlaşma, %154. Ordu, -4 derece ordu, 3000 askerler. -5, tam. Pa, K, böl, O, as, A, or, açılır, T, B, işaret, A, E, O, L, D, A, E, O, L, I, S. İşa, B, I, T, H, Y, N, I, A. İşaretli, M, Y, S, I, A. Seçmek için 2. Operasyonu, böl, karar, rapor, K, böl, oper, paj, 3, yuk, ord, yuk, or, or, 3 de, 1 derece ordu, B, I, paj, askeri, 1, 3, H, I, O, I, M, A, B, as, or, açılır, iş, A, başka bir bölgeye, İ, Tam, bu, S, 10, gene, ek, tek, x, h, d, o, açı, iş, M, Y, P, A, Paj, tam, bu, S, Y, G, ek, tek, ek, h, o, açılı, askeri, o, B, K, R, R, rapor, Grup Menteşe Beyliği, savaştasınız. Diplomatik anlaşma, %63. Ordu, -4 derece ordu, 5000 askerler.
Evet. Bize savaş açtınız. Şimdi savaşacağız sizinle o zaman.
-2 derece ordu, 4300 askerler.
Madem benimle savaşmak istiyorsunuz.
-1 derece ordu, 3700 askerler. -5 derece ordu, 3200 askerler.
Maşallah bu askerler neymiş ya bunlar.
-3 derece ordu, 3000 askerler. -6 derece ordu, 2000 askerler. -7 derece ordu, 1000 askerler.
Tamam mı? <laughs> Neymiş?
Toplam askeri birlik sayısı, 22.200 askerler.
Evet, kaç bin asker var? 22 bin. Oo.
Şehir, CYME, savunma kaynaklarının bütünlüğü %91. SMYRNA, savunma kaynaklarının bütünlüğü %100. Grup Aydın Beyliği, barış durumundasınız. Diplomat, tam, Paje, çık, dar, çık, operasyonu baş, derhal, at, as, y, h, evet, deney, her, XP, her, iptal, paj, operasyonu, paj, et, e, 7, e, y, askeri, devam et, m, paj, e, dur, dur, sen, dar, ilk ön, tam, şehir fethedildi.
Tamam, ben sana göstereceğim şimdi.
Karşıt fraksiyon, İsfendiyar Hanedanlığı, E A G A N G R A, P A F L A G O N I A, şehri, karşıt fraksiyon, Bizans İmparatorluğu, egemenliğine girdi. Beni bil, muhteşemliğiniz, GANGRA şehrinin karşıt fraksiyon, İsfendiyar Hanedanlığı, egemenliğinden karşıt fraksiyon, Bizans İmparatorluğu, orduları tarafından çıkarıldığını size bildirmeliyim.
Nasıl olur?
Liste dışı, B, bu, B, iler, üretim tamamlandı.
Şey, Roma'yı yok etmeye çalışan adam beceriksiz.
L A M P S A, evet. 4.
<laughs> Roma'yı yok etmeye çalışan beceriksiz.
Şehrin üretimi.
Bir türlü beceremedim.
Kaynak, şey, devam, şey, paj, açılır, üret, iş, olağanüstü, şehri G, E, paj, üret, bu, S, yönet, ek, tek, ek, b, ek, b, derhal, çıkış, üret, paj, L, yüzde, S, bu, 4, S, Q, yüzde, S, bin, 4, Ü, S, Ü, yüzde, Y, S, yönet, vuslat ulus, bina, temel, temel yap, temel, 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 inş, dar, inşa, paj, S, D, E, 10, E, Ş, E, T, Ü, O, T, 10, T, 1, E, T, Üre, 30, temel, 10, ahır, A, E, T, Ü, 30, T, dara, temel yapı.
Adamlar bayağı güçlü çıktı. Roma bayağı güçlüymüş. Hakkını vereyim bu Roma'nın.
E, E, S, dur, dur, sen, çık, dar, çıkıp, der, üret, inş, ev, daral, evet.
Başkente ahır yapan olabilir. Yapalım.
Pa, şehri, devam et, M, pa, E, dur, dur, ç, dar, as, siyasi, nüfus artış, muf, nüfus art, kutlamak, 4, I, siyasi yol, Kesus'a mümkün olduğunca çok politika, rüşvet girişimi başarısız oldu. Kesus'un, il, askeri kamptaki, yükseltilen bina, PRUS, askeri kamptaki operasyonlar sona erdi. Askeri kampta 2 derece evet. 3 Ö, M, yüzde, S, Y, 5 bölü, S, E, yüzde, S, Bu, 3000, S, D, yüzde, S, Y, Alim Pehli, N, 1, as, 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 asker, dar, as, paje, E, dur, dur, S, dar, nişan, paje, eğit, S, üre, bu, ö, S, 6, soru, genel, ek, soru, t, ek, soru, to, a, üret, as, at, m, h, evet, düğme, 20, E, 10, dur, dur, S, ç, dar, asker, as, paje, E, 10, dur, dur, S, ç, dar, nişan, 10, ü, e, t, a, ağır, paje, genel, ek, t, ek, s, t, do, üret, der, üret, a, a, h, evet, düğme, Y, tüfek, yeni, as, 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 paj, 3, her, kır, i, ma, a, y, s, az, azap, etki, üretim, 9 tur, paje, etkin, tek, ek, su, to, do, üret, çık, d, üretime bak, as, h, evet, düğme, tüfek, yeni, yeni, asker, paj, 3, h, 2, k, I, ma, as, 8, paje, S, üre, bu, s, s, su, g, ek, s, t, ek, su, top, sek, üret, eksiz, su, top, s, üret, d, çık, üret, a, as, h, evet, düğme, as, o, general, o, ordu, ordu raporu, ordu dayanıklılığı, mevcut seviye, 5 bölü, bakım, bakım, ordu sağlık, yük, o, dur, dur, ordu raporu, bakım, ordu sağlık, mevcut sağlık durumu %103.500 bölü 3500, ordu mevcut paj, e, o, dur, dur, s, ç, dar, turla, 1, 7, as, a, y, h, evet, düğme, asker, dev, pa, y, h, o, dur, dur, s, ç, dar, yük, yük, yüksel, muf, yükselti, beni, evet, bana, paje, e, o, dur, dur, Durdur.
Evet, başlayalım. Elim terliyor. <laughs> Bizans'a ordu yine sevk edeceğiz muhtemelen. Ağır birlik. Azap da ekleyelim ya. Azaplarımız olsun.
Şehrin üretimi. Üret, yük, purkamı, yüzde, so, bu, 3 böl, so, yüzde o, so, 1, 4 böl, so, 3, %100. So, yön, hiçbiri, so, ş, k, adı, kay, adı, savunma, temel, yönet, 10, 3, 2, 40, 2, ma, yön, ma, 50, bek, I, kiş, ki, bu, evet, dene, ma, x, her video için artı 50. Düğme. AOD, Ottoman Empire.
Evet, tamam.
Yıldız, sağa bakan üçgen, hoparlör, simgesi, 1/2 rek, H,
Bizans üzerine yine yürüyeceğiz. Çünkü bunlar bir türlü ben bu adamların yani bayağı güçlülenmiş bunlar. Ben bunlara saldırdım ama bitmiyorlardı. Hani ben onların şehirlerini ele geçirirken onlar başka şehri kuşattılar.
Web, King, yükle, yük, rek, 4, yük, yük, rek, 1/2 reklam.
Oraya aldılar. Yani ben bunların azmine bir şey diyemem. <laughs> Düşmanlar ama <laughs> düşmanlarımızın da hakkını verelim yani.
Google Play,
<laughs> Düşmanlarımızın hakkını verelim.
AOD, Ottoman Empire. King, 4, yük, yük, rek, 4, yükle, yük, rek, 2/2 rek, reklamdan daralt.
Gerçekten iyi direndiler bana.
Web görünüm, King, to, yük, yük, 2, daralt. Web, King, önce, 10, duraklat, 13, Edge panelleri, kenar adlı pencere. Uygu, Klo,
Evet, tamam.
video, tamam. Bekir, ismi, kişi, kişi, evet. Paje, Prusa, şehrin üretim, yük, purka, yüzde, s, o, 3, s, yüzde, o, s, 1, 4, s, 3, yüzde, 3, s, 4 bölü 4, s, 3, 100, yön, Bekir, s, d, ş, k, adı değil, s, temel, yönetici, temel yapı madencilik, 1, P, T, 1, K, M, 4, R, 1, 1, K, X, 8, Ş, kaynak, adı, savunma yönet, temel, temel, T, 1, M, 4, R, 1, 1, K, X, 8 turlar. Şehir, K, adı değil, temel, yönet, temel, temel yapı kuyu. Paj, T, 1, M, 4, artı, 1, 40, X, 8 turlar. Ş, K, adı değil, temel, temel, temel yapı kuyu. Temel, temel yapı, dar, temel, paj, T, 1, M, 4, artı, 1, 40, X, 8 turlar. Şehir, adı değil, savun, 10, savun, sur, sur, s, s, çık, daralt, çık, paj, şehir, devam, Pa, E, O, D, D, S, D, yükseltilen bina. P, R, M, list, mevsim, yük, E, H, 3, yükseltilen bina. P, R, U, E, hayır, yükseltilen bina. P, R, E, hayır, diplomatik ilişki. Barbar topraklarına casuslar göndermeliyiz. Şu an, barbar, mu, ba, şu an, tabi devlet, şu an, barbar toprak, şu an, tabi devletler ile olan ilişkilerimizi geliş. Diplomatik olay, haraç ödeyeceğiz. İl, casus yeni, şimdilik, PK, Paj, H, O, D, D, S, Ç, D, C, C, dev, B, soru, benim Ege, devam, C, casusluk görevi, Kesus'a bir paj, H, O, D, D, S, Ç, D, derhal, gör, ek, tek, ek, C, on, S, gö, tam, açık, ki, açılır, iş, is, rüşveti, paj, açıl, ta, gö, s, on, C, ek, tek, ek, gö, derhal, görev, paj, tır, kamu, tır, yük, A, O, D, 4, çiz, S, dur, dur, on, H panel, 4, çiz, dar, ç, sel, dur, dur, on, H panel, K, yük, dar, ve, K, 4 nok, yük, daral, ve, K, 4.5,
Ben bu reklamdan nasıl çıkacağım?
K, Ö, E, dur, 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 10, H panel,
Reklam reklam. Tamam. Reklamdan çıktım. Reklamdan yalnız. Niye R'leri vurguluyorsam?
A, O, D, Otto, çiz, S, dur, H panel, web devam, düğme, web görünümü, kendi kır, yük, düğme, Pajegesçin, etkinleştirme, ve, tamam, ilk ön, fik, ücret, ba, yüksek, ba, bana, yüks, bazı de, bana, ba, bana plan, bana siyasi, bana, bana araş, idari, savun, 23 öğeden, or, yük, or, or, 3 derece ordu paralı askerler, P, A, P, devam, as, as, a, a, as, üre, ü, b, h, evet, düğme, devam, as, paje, ordu, askeri yok, yük, e, o, dur, kayıt,
Tamam.
der, açıl, de, a, iş, askeri, başka, bir şehri, bir düş, a, tam, bu, s, on, gen, ek, t, ek, h, as, aç, iş, daralt, işaretli, Y, A, N, Paj, as, der, oper, Paje, 3 derece ordu paralı askerler. Yük,
Roma seni ben bitireceğim. <laughs> Bu da bir şey. Seni bitireceğim artık, anlasana.
3, moral, yüzde, su, Y, 4, su, e, yüzde, su, 3004, su, da, yüzde, s, G, Abdullah, su, A, devam et. M, Paje, Y, H, H, O, D, dur, S, Ç, D, İ, T. Askeri kamptaki operasyonlar sona erdi. Askeri kampta 7 derece ordu paralı askerler, T, merhum görevli, merhum, merhum, as, evet.
Gene birileri rahmetli olmuş.
3 öğeden biri, Y, Y, M, yüzde, S, Y, 5, B, S, E, yüzde, S, U, 4, S, D, yüzde, S, Y, Yavuz, S, A, devam, as, O, general, ordu dayanıklılığı, mevcut seviye, 5 bölü, bak, ordu rap, bakım maliyet, yukarı, asker, as, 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 ç, s, durak, dur, dur, ç, dara, asker top, paj, eç, dur, dur, ç, dara, niş, paje, ç, e, s, üre, bu, ö, 6, soru iş, x, soru, t, e, soru, top, a, üret, a, as, h, ev, paj, 20, T, tüfekçi, asker, paj, et, e, o, dur, dur, s, ç, dar, 10, ü, y, e, t, a, ağır, paj, g, bu, s, o, s, g, e, s, t, e, s, t, o, üretim, as, as, h, evet.
Nişancı birlik toplayalım. Nişancı birlik. Okçular. Tamam. Ağır birlik.
Paje gesçini, y, mora, %100.
Zaten
Yeni, as, asker, as, paje, g, y, 3, H, X, K, X, M, as, yüksek, az, azap, etki, üretim, A, 10 turlar, Yeniçeri, paje,
Menteşe Beyliği bana niye savaş açtı ki? Ben size ne yaptım Menteşe Beyliği? Ben aslında bana saldırması gerekenler Karesi Beyliği'ydi.
general, ek, su, tek, ek, su, to, o, üret, der, üret, as, hayır, evet, d, paje,
Karesi Beyliği şu an sessiz duruyor. Adamların şehirlerine gözümü diktim. Yani şehrin bir hükmü yok.
yeni, yeni, asker, paje, y, 3, x, 40, x, m, as, b, s, azap, 8 turlar, e, gen, ek, su, tek, ek, su, to, s, üret, der, üret, a, h, evet, paj, as, or, general, ordu, ordu, rap, bakım, ordu sa, ordu mevcut seviye, mev, paje, as, turlar, 1, 7, as, as, m, h, evet, paje, 7 derece ordu paralı asker, yük, paje, eç, dur, dur, s, da, zir, merhum, merhum, yük, merhum, görevli gay, yüksekliğiniz, casus rolüne atanan görevliniz Emin Oktay öldü. Bir yetkili, görevli gayri, İ, merhum 4, yüksekliğiniz, yöneticiler rolüne atanan görevliniz Bekir Abdülkerim.
I, zirve lider, Orhan Karşıt Fırak, bu konu, benim egemenim. Diğer liderlerle zirve sona erdi. Dostluğunuzu geliştirmek, Orhan, zirve bitti. Diğer lider, ilerle, gizli bir mesaj. Elçiye teşekkür edeceğim. Bey Hekimoğlu Dilşat, A teşekkür etmek için bir hediye Elçi il, soygunculukta müdahale et, haydutları def etmek için tamamlanmamış bir yükseltilen bina. CH, yükseltilen bina. Yükseltil, muhte, yük, E, 3, kam, %100, S, U, 2 bölü, S, Q, %30, 1, 3 bölü, S, Ü, %100, S, Y, Yusuf M, S, Deva, şehrin, kaynak, yön, adı değiş, temel, yön, temel yapı madencilik. Teda, 1, K, M, 4, R, 1, 1, 40, 8, Paj, Ş, K, adı değil, savun, yön, temel, temel yapı taş o, Teda, 1, K, M, 4, R, 1, 40, 8, P, D, K, adı değil, temel, yön, temel yapı kuyu, bina, P, T, D, K, M, 4, R, 1, 1000, 40, 8, P, D, Ş, K, adı değil, S, temel, yön, temel yapı, temel yapı kuyu, daral, temel yapı kuyu, bina, yönetici, savun, adı, kaynak, şehrin devam, 9 Ö, E, dur, dur, S, dar, yoz, yük, yük, mu, yükselti, evet, muhteşemliğiniz, taş ocağı, ev, hayır, liste, ev, hayır, yükseltilen bina, C, H, E, H, 3, yozla, 1, im, muhteşemliğiniz, bazı önemli ailelerdeki yozlaşma yatırımlarımızı olumsuz etkiliyor. Bu konuda ne yap, imtiyazların, aileler, ilerley, tamamlan, 2 öğe, bol bol bil. Askeri kamptaki o, şan veya geril, kral, mükemmel yönetim sayesinde, krallığın bilimsel ilerlemesi 5 yıl hızlandı. Fon sağlanan araştırmacılar ve etkin laboratuvarlar önemli keşiflere öncülük etti. Rakiplere karşı stratejik bir askeri, evet, su, paj, a, mo, yüzde, su, 5 bölü, s, ek, yüzde, su, boy, 6000 askerler. Su, da, yüzde, s, y, bay, su, as, dev, asker, paj, açılır list, iş, askeri kamp, başka bir bölgeye iyi, asker, o, aç, bu, tam, a, ta, bu, s, o, g, ek, tek, ek, h, d, ordu, açı, iş, M, Y, P, A, F, L, M, Y, S, I, A, açı, tam, bu, s, O, G, ek, tek, ek, h, or, açılır, A, D, O, P, P, J, 6 derece ordu paralı asker, asker, devam, A, O, D, O, T, 4,
Ordum var, sevk ediyorum. <laughs> Ordum var, sevk ediyorum. Sevk edelim. O şehir boşta kaldı çünkü orayı ele geçirebilirler.
Web görünümü.
Şu an bir Bizans'la bir de ben iki cepheyle savaşmayı sevmiyorum ya. Tek cephe çok güzel oluyor.
Yükleyin, düğme, web görünüm.
Böyle hani o tek cephe savaşması daha güzel oluyor. Ben iki cepheyi sevmiyorum. İnsan bir tedirgin oluyor. Nereden saldırı geleceğini bilmediği için. Ben tek cepheyi seviyorum ya. Ama öyle bir şey şu an yok. Şu anda iki devlette de savaşıyoruz.
Tiles Search, yük, düğme. Page, yıl, H, O, E, dur, dur, S, D, ilk, tam, ilk, F, ücret, bana, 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 mo, bazı, bana, mo, bana, i, mo, bana, ida, s, dış işle, c, dış, grup, yük, karşı, K, A, Osman, Aydın, Bizans, I, S, D, M, E, N, T, E, Ş, E Beyliği tarafsız.
Bakayım şu Menteşe Beyliği'nin kaç şehri kalmış? Ona bir bakayım şuradan. Nerede o Menteşe Beyliği? Menteşe Beyliği. Bakayım çok fazla bir şehir yoksa ele geçirebilirim yani.
Ordu, askerler, 22.200, şehir, 2, diplomatik anlaşma, %63, dış politika, dengeli, yaratılış, saldırgan, büyükelçi, hiçbiri. Hiçbir diplomatik görüşme planlanmadı. Bir büyükelçiye bir görev atayın. Görünüm, açılır liste.
Adamlar bize yaptı zaten yapacağını, bekle.
Orduları, işaretli, grup, şehir gruplar. Page, sıra, aç, dar, çiz, dar, aç, aç, gö, Nikomedya, Amasya P A F L A G O N I A, I S F, C, Sebaste P A F L A G O N I A, I S F, C Y M E A E O L I S, M E, S M Y, Larissa A E O L I S, Aydın Bey, Nikeia B I T H Y N I A, Os, G, Asos M Y S I A, Osmanlı Bey, Gangra P A F L A G O N I A, Bizans İmparatorluğu, Görünüm, G, As, Ni, Larissa, S M, C Y, Sebat, Amas, Nikomedya B, Per, Tro, Şehir, Troy T R O A D E, K A R A S I Beyliği. Kamu düzeni, Pergamum M Y S, Nikomedya B I T H Y N I A, Osmanlı Beyliği. Amasya P A F, C, Sebaste P A F L A G O N I A, I S F N, C Y M E A E O L I S, M E N T, U, P, H, H, Y, dur, dur, S, D, ilk ön, tamamla, maj.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Bir hata, bir kusur işlediysek kusura bakmayın. Affola. Affınıza sığınıyorum. Hoşça kalın.